Dilan Polat'ın ablası Sıla Doğu gözaltına alındı. Dilan Polat'ın ablası Sıla Doğu, uyuşturucu madde kullandığı itiraf ettiği canlı yayınının ardından gözaltına alındı. Duvar sosyal medyadaki paylaşımları, lüks paylaşımları ve vergi kaçakçılığı ile kara para aklama iddialarıyla gündem olan Dilan Polat'ın ablası Sıla Doğu gözaltına alındı. Dilan Polat'la ilgili suçlamalarda adı geçen Sıla Doğu, sosyal medya hesabından iddialarla ilgili hakaretler ettikten sonra kokain kullandığı itiraf etmişti. Halk TV'nin haberine göre sosyal medya fenomeni Sıla Doğu, uyuşturucu kullandığını söylediği video sebebiyle gözaltına alındı. Canlı yayın esnasında uyuşturucu madde kullandığını itiraf eden Dilan Polat'ın kardeşi Sıla Doğu, gözaltına alındı. Canlı yayında uyuşturucu madde kullandığını itiraf eden Dilan Polat'ın kardeşi Sıla Doğu gözaltına alındı. Dilan Polat'ın kardeşi Sıla Doğu, sosyal medyada canlı yayın yaparken uyuşturucu madde kullandığı itirafında bulunduğu gerekçesiyle gözaltına alındı. Canlı yayında itiraf etti. Sosyal medya fenomeni Dilan Polat'ın kardeşi Sıla Doğu, sosyal medya hesabından canlı yayın yaptığı sırada uyuşturucu madde içiyorum itirafında bulundu. O anlara ait görüntüler kısa sürede sosyal medyada gündem olurken konuyla ilgili soruşturma başlatıldı, gözaltına alındı. Yapılan çalışmaların ardından Sıla Doğu, bugün polis ekipleri tarafından gözaltına alındı.